Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin yeni dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni set görüntüleri getirdik. İşte arkadaşlar, dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Herkes bu dizini merakla bekliyor ve artık dizinin başlamasına sayılı günler kaldı. Geri sayım hızla devam ediyor. Bakalım dizi nasıl bir reyting toplayacak ve izleyici tarafından sevilecek mi? Dizinin konusu ve kadrosu herkes tarafından çok beğeniliyor. Bunun için de herkes sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım yeni dizinin reytinglerini Fox TV ekranlarındaki diğer dizilerle nasıl kıyaslayacağız? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.